Dün gece Suriyeliler Suriye'de Türk bayrağımızı yaktılar. Haberiniz var mıydı bundan? Haberim yoktu. Belki provoke olabilir yani. Dün Mevlüt Çavuşoğlu bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Suriye'deki muhaliflerle Esad'ı barıştıracağız demişti. Bunun üzerine yaptılar bu eylemleri. Haklı buluyor musunuz? Yani doğruluğunu tamamen bir öğrenmek lazım. Kasıt olduğunu düşünebiliyorum. Çünkü Suriye'ye mitle Suriye'deki vatandaşlar ve MİT birlikte olup bir e, galiba PKK'nın e, bir şeyini yakalamışlar e, komutanını galiba. Bugün haberlerde duymuştum. E, yani Türkiye ile Suriye arasında açmak için yapılmış olabilir diyorum ben. Ama zaten bizim Esat'la bozuk ya aramız. Ya Esat'la bozuk ama halkla değil. Ama Suriye'nin devlet başkanı Esat ya. Yapan Esat mı? Yani halk mı? İşte onu Yapan bizim desteklediklerimiz kilerin din kardeşim dediği var ya onlar yaktı bayrağımızı. Yani e, din kardeşlerimi yapacağını zannetmiyorum ya. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Dün gece Suriyeliler Suriye'de bayrağımızı yaktılar. Haberiniz var mıydı? Yok, haberim yoktu. Hatta bizim askerlerimizin konvoyunun önünü kestiler. Emniyet birimlerimize saldırdılar oradaki. Benim olmadı yatalak hastam olduğu için. Ne düşünüyorsunuz? Öyle bir şey hayır, hayır asla olamaz şu anda çok üzüldüm yani. yani böyle bir şey nasıl olabilir asla. Hükümetin şu andaki Suriye politikasını beğeniyor musunuz? Ya mecbur şu anda yani e, eğer şey yapmasa yani şu anda savaş durumunda olmasa eğer e, PKK daha çok girecek ülkemize onu önlemek için yani bu şekilde yapıyor yani o şekilde yapmasa yani ben onaylıyorum yani. Gerekirse ben kendim daha gitmeyi isterim. Net 10 milyon kadar mültecinin bizim ülkemize rahatça girmesini sınırlardan. Ya yok onu ona karşıyım, ona karşıyım. Kesinlikle öyle bir şey kabul etmiyorum. Cık. Onu kabul etmiyorum asla. Yani yoksa kesinlikle savaş şu anda var. Evlatlarımız ölüyor ama. Bitti bitti. Sataf çıkardı. Gelin affediyorum dedi. Savaş da bitti. Ama gitmiyorlar. Hayır gidecekler. Eninde sonunda yani gidecekler. Gideceğiz diyorlar. Nasıl ki Yani devlet çoğu burada düzenim kurdu. Daha mı çok? Hükümet de diyor ki biz zorla göndermiyoruz diyor. Göndermeyeceğiz. Hayır, diyor. Devlet hayır öyle demiyor. Yani zorla değil. Şu anda gerekli şey yapıldıktan sonra gönderilecek. Yani o gitmek isteyenler diyor gitsin ama diyor biz gitmek istemeyenleri zoraki göndermeyeceğiz diyor. Tamam, peki madem öyle. Tamam doğru ama burada doğru bak şimdi taraf tutmayarak söylüyorum. Peki bizim yabancı ülke Amerika'da diğer ülkelerde bulunan vatandaşlarımıza da aynı şekilde yapsalar biz biz şey yapar. Mı? Bizim vatandaşlarımız sığınmacı mı orada? Çok var öyle var. Sığınmacı değil ki. Sığınmacı değil evet işçi olarak gitmişler ama. Kendi yani ama... de talepleriyle işçi talebiyle ama, gittiler. O şekilde ama şey olarak da giden çok var. Kaçak olarak da giden var. Yani o şekilde Kaçak. yapsa bizim zorumuza da gider. Kaçak gidenler mi? Ya benim gitmez kaçak gidenler varsa. Yani, kaçaksa göndersin geri hukuk dışı girdiği ülkelerine. Ama işte bak şimdi o şekilde bir tepkiyle yaparsa biz ne yapacağız? Bizim de zorumuza gider. Ama bizden yo yok zaten. Yok ya. Şimdi hayır her şeyin bir usulü var. Yani her şeyi bir kötüye yormak veya hani bir mülteci gitmiyor bilmem ne değil. Yani er geç kendi memleketine eğer ülkemize bir zarar veriyorsa er geç bunu yani yapar yani Cumhurbaşkanımız. Er geç bir şey tepki gösterecektir. Ama şu Cumhurbaşkanımızın an, er geç göstereceği tepkiyi bekliyoruz diyorsunuz. Zaten gösteriyor yerine göre yani gerekli şeyleri yapıyor yani. Hayır ben o yönden yani ben şu anda Cumhurbaşkanımızın arkasındayım. Ne yapıyor peki, Suriye politikası olarak şöyle gerekiyordu, şöyle yaptı dediğiniz ne var gerekli olarak yaptı? Türk vatandaşını koruyan? Türkiye'yi koruyor ya nasıl? Orada. Nasıl sınırda savaş ne için oluyor? Ülkeler sınır güvenliğini sağlamak hayır. zorundadır, evet. Ama biz sınır güvenliğimizi geçtik, Türkiye'nin iç işlerine karıştık yani, ya Suriye'nin iç işlerine karıştık yani. Ya karışmadık hayır. Ama orada besleniyor PKK'lar, bizim ülkeye gönderiliyor. Tamam biz sınır güvenliğimizi sağlardık olurdu biterdi ama bizim mayınları temizledik. Tabii mayın ya tabii temizlenecek hayır. Ya siz herhalde yanlışlıyor yani ben hayır kesinlikle. Ben şimdi... Mayın tabii temizlenecek mi sınırdaki? E, az önce sınır güvenliğini sağlamalı diyordunuz ülkeler. Tamam sağlanması için. Mayını temizledik. Sınır güvenliği için mayın lazım değil miydi? Mayın lazım ama... Şimdi hayır. Şimdi mayını gelişi güzel bir düzenlenmiş bir şey varsa onu temizlemek zorunda yani. Sen yani geliş güzel. Hayır şimdi bilinmedi bir şekilde yani düzenlenmişse daha. O biliniyordu. Hayır fark. Sadece Kesinlikle mayınla düşünün, olmuyor mayınla. ki bu iş. Hayır mayınla sade olmuyor bu. Diğer taraftan bazı yönlerden de şey yapabilir. Yani sınırımızı şey. yalnız... Bizim sınırlarımız güvende mi şu an? Vallahi şu anda güvende güvende olmasa savaş zaten olmaz şu anda şu anda uçaklar kaç gündür balık havalan. Güvende olmazsa savaş olmaz mı havalanıyordu biliyorsunuz kaç gündür havalanıyordu askeri sınırlarımız güvende olsa bu kadar rahat kaçak ne diyor belirsiz insanlar girebilir mi Ya şimdi hükümeti kötülemek için bazı yerlerden vuruluyor ama hayır kesinlikle başkası da yani şu an anda... geliyorlar ya kaçak görüntüleri de var ya sadece Türkiye şimdi bundan mı şey yani yani bu konuda mı yalnız şey? Diğer yönlerden niye bakılmıyor? Niye bakalım, yapalım? Ekonomiye bakalım mesela. Ekonomi yalnız Türkiye'de değil ki dünyada ekonomi güç durumda şu anda. Bizim kadar mı? Dünyada. Tabii ki daha fazla. Ne kadar? Daha fazla. Dünyada ne kadar ortalama pahalılık? Ya Avrupa'da ne kadar yani şu mesela? anda hayır dolar marka hepimiz için dünyaca geçerli olduğu için yani bizim ülkede değil. Hayır çok şükür Cumhurbaşkanımız yani ben şu andaki ortam dünya ekonomisini biliyor musunuz? Niye? Dünya ekonomisini biliyor musunuz dünyadaki gelişme? Ben takip eden bir. O zaman söyleyin dünyanın enflasyon ortalaması şu an nedir? Türkiye'nin kaç? Önce bizimkini sorayım. Ya şimdi abartılın. Hayır televizyonun birinde çıkıyor 78, birinde 30 çıkıyor. Birinde... Yani bunu Hayır. TÜİK devletin resmi kurumu yüzde seksene vardır da enflasyonu. Bu da her yerde farklı açıklanamaz zaten. Tamam şimdi bak bir noktada bütçe yettiği kadar yine zam verildi. Ne itti? Oradan artan şeyi o verdiği zamla kapatmaya çalıştı. Ya ya rahat yaşıyoruz. Hiçbir şeyden madde ben. Rahat mı yaşıyorsunuz? Ben bak şu anda işletme fakültesi ikinci sınıftan terkim sağ sol davasında ben olaylara karışmış bir insanım. Ben öyle bu günlere öyle şeyine gelmiş bir insan değilim. Ama rahatlığı ben şimdi buldum. Keşke gençliğimde olsaydı bunlar. Öğrencilik yıllarınızda biz ne çektik? şimdi şimdiki gençler? Hayır ben şu anda her şeyden de çok memnunum. Şimdi 5500 alıyor gençler. Asgari ücretle çalışıyor. Yeter mi? Açlık sınır sınırı 6300 iken yeter ya, mi? Tamam da ya ne demek ya? 200 lira altında açlık sınırını. Bakıyorum ya herkes doyumsuz doyumsuz. Bir kere 10 milyarda verirse halk doy, insanlar doyumsuz yani. Doyumsuz. Ya ne kadar çok verirse alıyorsun bir çip oraya kabı onu diyor ikincisi de olsun üçüncü de. Ya yeter. İdare yok yani 10 milyarda devlet verirse asgari ücret 10 milyarda insanlar doyumsuz. Yani doyumsuz ya. Peki, ben açım çocuğuma süt alamıyorum diyenler var. Ya yok onlar boş ver fazla bir Allah onu da ellerinden alsın iyice bari şey olsunlar sürünsünler o zaman. Sürünüyorlar zaten siz daha mı çok sürmesin istiyorsunuz? Daha da sürünmesin çünkü neden şükrünü. Suriyeliler kardeşiniz ama bizim ülkenin ya, geçinemeyen vatandaşı ya. sizin için sürünsün. Ya tamam da ya ülke her yere biz biz de yabancı ülkeye gidiyoruz. Sığınma yani, onu az önce ya, tartıştık sığınmacı ya, falan. ya bu, sığınmacı mıyız? Ya bunu ne ülkeyi hayır. Şimdi hükümeti yıpratmak için sizin bu yaptığınız şey var ya, hükümeti yıpratma şeyi. Ben mi? Nasıl? Size demiyorum. Tabii yapılan bu şeyler hükümeti yıpratma şeyi. Hayır. Ki de ben yanlış ben... giden şeyleri eleştirmek, hükümeti yıpratmak demek midir? Hayır, yeri geldiğinde... Bir yıpranırsa, yıpratmak olursa ne olur? Devlet ve hükümet aynı şey midir? Hayır, yıpratmayı ben kabul etmiyorum. Kesinlikle. Şu anda bak alışverişten geliyorum. Ama boş. Ne boşu? boş. Efe, Hayır ben telefonumu ben yeniledim. Hayır alışveriş o yönden değil. Ya şu anda var ya git mağazaları gör. Bu yokluk nasıl alışveriş yapıyor? Ya var abi? olan da var zaten. Yok, yok. Ama bu ben ülkenin yüzde 46'sı asgari Bana ücretle bak. çalışıyor. Ay, bak şu anda yaşlısına devlet maaş veriyor. Ne kadar veriyor? Yaşlısına veriyor. Ne kadar veriyor? Hiç çalışmadan, karşılığı olmadan. Engellisine hep maaş veriyor. Zaten verecek sosyal devlet? Maaş veriyor. Yani bilmiyorum. Her Bu insanların ya. yaşamını sürdürebileceği kadar Hı vermiyor. Sürdürüyor. Halk iyi güzel geçiniyor ama doyumsuz. Ama ne o, kadar verdiğini bilmiyorsunuz hadi. ki. Ya neyi bilmiyorum ya. Biliyor musun? Söyleyin biliyorsunuz. Şu anda ben kendimi tanıtmak istemiyorum. Kim olduğumu da bildirmek istemiyorum. Ama ben ne devletin... Yaşlılık altında... maaşının ne kadar olduğunu söylerseniz çok gizli kimliğiniz mi ortaya çıkar? Benim maaşımı. mı? Yaşlılık maaşının ne kadar olduğunu söylerseniz. Evet, biliyorum annem alıyor. Ne kadar? Hayır söylemiyorum ama yetiyor annem şükrediyor. Ve bana, vallahi benim yanımda annem. Ya hiç evek emek vermeden yaşlı annem alıyor torunlarına bile verebiliyor. Peki. Şu anda evde sağlıktan geliyorum. Sağlıkta hizmet ayağına geldi kadının. İlacını yazdı. Vallahi da billahi da şu anda onun şeyindeyim. İlaçlarını aldım. Ya ne daha ne olsun? Çok gizli kimliğiniz ortaya çıkmasın. Daha fazla sormayın da o zaman. Hayır. Peki. Merak etmeyin. Siz şu anda yaptığınız bir şey devleti yıpratma. Devlete hükümet aynı şey değildir. Hayır. Ü önce onu öğrenin. Önce onu öğrenin. Yani önce onu olsun. onu öğrendikten sonra konuşuruz. Dün gece Suriye'de Suriyeliler bizim bayrağımızı yaktılar. Bunu gördünüz mü? Haberiniz var mı? Görmedim. Hatta şuraya geçsek olur mu? Gözüme güneş geliyor da şöyle alayım sizi biraz. Çok özür dilerim. Hatta aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri konvoyumuzun önünü kestiler ve oradaki emniyet birimlerimize de saldırı düzenlediler. Bunları duymadım. Peki bunlar ulusal basında çıktı mı? Nereden bunları belgeleyebiliyor musunuz? Evet göstereyim mi? Hemen gösteriyorum bir saniye. Yani, i̇şte bir belge. Ya. Kötü bir şey de. Bu belgelerken Suriye'deki, yani söylerken sanki Türkiye'de olan bir şeyi anlatıyormuş gibi. Suriye'de, Suriye'deki tamam, muhalifler anladı. dedim. Yapmaları iyi bir şey değil, kötü bir şey. Ama siz bu bu e, röportajı neden, ne amaçla yapıyorsunuz? Yani Türk vatandaşın görüşünü alıyorum. Vatandaşın görüşü başka konu mu yok? Yani kışkırtmak için mi? Kime yildi? Kışkırdınız edecek? mı? Evet, şu an için benim dediklerimi paylaşacak evet. mısınız? Yok, yok mu kışkırdınız? Yok, Ben yayınlıyorum. herkesi yayınlıyorum. Ben nereden izleyebilirim sizi? Ona göre. Lafa gel lan. Lafa gel, nasıl? Kendi kanalımızdan. İnternetten mi girmem gerekiyor? YouTube gerekti? kanalı. YouTube kanalı. Bir kere sizin yaptığınız yayın çok haince bir yayın. Oraya Türk bayrağını yakarken hain değil. değil. Ben yaparken haince bir yayın yapıyorum. Tabii ki diyorum buyurun. Ben bir müsaade edin. Bana sor. Bana hain ya. derseniz ben de oraya böyle girer, savunma hain hakkımı kullanırım. Sizin yaptığınız haince dediniz. Sizin yaptığınız dediniz. kayıtta var, açarım. Şimdi şey bakın. Sizin şu anki yaptığınız şey hiç hoş bir şey değil. İnsanları kışkırtmak için dünyanın her yerinde Türklere düşmanlar. Bunu görmüyorsunuz, Sadece Türk bayrağını yakıyorsunuz oraya Ben bunu vatandaşa sorunca. etmeyecek müsaade etmeyeceksen madem oraya al sen konuş. suçlarsan evet, ben de böyle cevap hakkımı kullanırım. Hayır yani, siz cevap hakkını kullanmak ben geçerken bana bir şey sorun. Ben de size cevap vereceğim. Sen benim soruma cevap vermiyorsun ki. Bak, bak ben soruna cevap veriyorum. Senin konumla ilgili konuşuyorum. Benim hakkımda ne düşündüğünü sormuyorum. Ben benim ne yaptığımı seni zaten ilgilendirmez. ilgilendirmiyor. Siz... Suriyeli'nin Türk bayrağı yakma Türk bayrağını yakması hakkında. sormak istiyorsunuz? Tamam siz soruya cevap verin. Siz soruya cevap verin. Suriyelilerin Türk bayrağımızı yakması konusunda ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle karşı çıkıyorum. Ama bu şekilde yayınlarla insanları kışkırtmaya da karşı çıkıyorum. Yapılan iş kesinlikle yanlışır. Allah belalarını versin. Kim Türk devletinin bayrağını yakıyorsa Allah onun belasını versin. Ona düşmanlık için kışkırtanların da Allah belasını versin. Bu şekilde yayınlar art niyetli yapıyorsa Allah onlarla da öbürkü tarafta hesap sorar. Biz de ben biz Türk bayrağı açam, için aynı, ben aynı şekilde. Onun aynısını dinlemek istiyorum. Neden? Emin olun dinlersiniz. olarak, olarak biz ne? de aynı şekilde kim bu vatanın Türk Kesinlikle. kimliğine zarar veriyorsa, bizi Araplaştırmaya Kesinlikle. çalışıyorsa, Arapları içimize sokuyorsa Allah bin belasını versin. Teşekkür yaptım, ederim.